Saatler az önce de söylemiştim, on dokuz sıralarında meydana gelmişti ve aslında bu noktada tam o saatte namazın ve e, caminin kalabalık olduğu bir saat olduğunu sizlere belirtmiş olalım. Tabii o sıralarda, namazın kılındığı sıralarda e, Ö S isminde bir şahıs bu noktaya gelerek slogan atarak cami içerisinde bir huzursuzluk çıkartıyor. Sorduğumuz sorulardan biri de nasıl bir slogan attığı yönündeydi. Tabii iddialara göre, şöyle altını çizerek belirtelim, tamamen iddia olduğunu sizlere belirtelim. Kahrolsun İsrail sloganı atılıyor. Bu kişi daha sonra e, sloganı attıktan sonra içeride bulunan güvenlikçiler tarafından çıkartılıyor. on beş yirmi dakika sonra tekrar camiye gelerek yine bir huzursuzluk çıkartıyor ve namaz kılacağını söylüyor. Ancak tabii ki de dediğimiz gibi sloganları on beş yirmi dakika sonra daha devam ettiğini sizlere belirtmiş olalım. Tabii içerideki cemaat bu noktada rahatsız olduğu için caminin imamı tarafından bir uyarı yapılıyor ve güvenlikçiler tarafından o kişi cami dışarısına çıkartılıyor. Ancak tartışma büyüdüğü için de e, cami imamı, imamı Fatih Camii'nin imamı Galip Usta ve içeride bulunan cemaatlerden biri olan Bilal Erdem'i e, birini sırtından biri de omzundan bıçaklıyor. Tabii olayın olduğu saatlerde ekipler bu noktaya geliyor. Polis ekipleri, sağlık ekipleri bu noktaya gelerek güvenlik önlemleri alıyor ve tabii ki de o kişi hemen gözaltına alınıyor. Ancak şu ayrıntıyı da söylemek istiyorum. İki kişi yaralandı demiştik. Evet, şu an hastanede tedavileri devam ediyor. Ancak şu bilgiyi de aktarmak istiyorum. İstanbul Valiliğinden bir açıklama geldi bu olayla ilgili. Yaralıların durumunun ciddi olduğu yönündeydi.